Aa, Nil, dondun mu sen ya? Kıpırdamıyor, hiç hareket etmiyor. Bu ne? Elinde bir şey var. <gasps> Çocuklar, elinde baloncuk yapan bir makine var. Nil, sevinçten dondun mu sen köpük makinesini görünce? Gözlerini kırp. Bir tek gözlerini kırpıyor. Nil, nasıl açılacaksın sen? Aa! Donu çözüldü Nil'in artık.
Hadi açalım.
O ne, köpük makinesi değil mi? Hadi aç bakalım köpük makineni. Baloncuklar çıkacak içerisinden bir sürü. Şimdi çıkar bakalım.
Açalım.
Köpüklü suyunu.
Bunu sehpaya koyalım.
Gel kendi sehpana koyalım, gel.
Yok.
Ama orada babanın bilgisayarı, laptopu var. Gel. Döktü şimdi köpüklü suyu.
Tamam bu kadar.
Kapat.
Şimdi alayım bunu.
Çalkalayacağız. Bence biz bunu buradan alalım. Sen köpük makineni al gel. İnşallah köpükleri dökmem. Köpükleri dökmeden sehpanın üzerine koyabilirim. Koyabilirim. Allah, elime köpük geldi ve koydum çocuklar. Tamam. Şimdi sen onu ilk önce köpük makinesine doğru. Evet. Girdim içerisine köpükler.
Yedi.
Üfle bakalım. Oo! Oo! <laughs> Ne, ne kadar çok köpük çıktı anneciğim. Hadi bir daha yap.
Bir köpükçüğüm oldu zaten.
Hadi. Bir daha batır. Batır. Hayır. Köpükleri batır.
Ay bunu hep battı.
Batır. Bir şey olmaz anneciğim. Onlar önemli değil.
Dur ben şu, onları sen temizle.
Batır. Tamam, onları ben temizleyeceğim. Sen batır. Şimdi kaldır. Olmadı mı? Ağzına mı köpük geliyor?
Aa, ben de toprağıma geliyor.
Gelmiyor değil mi? Tamam anneciğim. Heh, şimdi tekrar batırdı. Aşağı doğru üfle. Aa, çıkmadı. Demin çok güzel çıkmıştı. Aa, niye çıkmıyor ya? Dur bakayım. Ben deneyeyim bir de şöyle. Köpürt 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 köpürt, hızlı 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 hızlı, çalkala çalkala.
Şimdi al sana üfle.
Şimdi.
Üfle.
Ama ben üflersem olmaz ki.
Üfle. Üfle. Onu kocaman köpükçük yaptım.
Aa, köpükçük kocaman oldu mu? Üfledim ama çekebildim mi? Al, üflemeye devam et. Niye elliyorsun kız köpükleri? Hadi batır. Çalkalaya çalkalaya. Çalkalaya çalkala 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 çalkala.
Ama hep yerler battı.
Hiç önemli değil anneciğim. Çalkala çalkala çalkala. Şimdi kaldır. Aşağı doğru. Yavaş yavaş üfleyeceksin. Yavaş yavaş.
Ama oluyor.
Evet, hadi yavaş yavaş aşağı doğru. Oo, yavaş yavaş üfle. Köpüklerini üfle. <laughs> Nil köpükleri ellemeyi tercih ediyor. Üflesene kız. Her yere köpük partisi yapalım. Hadi.